Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar hayatın gerçeklerine. Fako arkadaşa bakıyor musunuz? Bir bakın, tipsiz orospu çocuğu. Amına koydumun Hakan Balamir'i. Bu nasıl tip lan bu? Bu ibne amma am göt yalar moruk. <laughs> Buna var ya. Buna var ya moruk. Harbiden buna göt yalatacaksın. Bunun anasını avradını sikeyim ben. Paspas çeker bu göte amına koyduğumun evladı. Şunun tipine bak lan. Senin sikeyim ben. Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak ya. Fak koymuş. Senin ananla karşılıklı oturayım da ay çekirdeği yiyeyim. Amına koyduğumun gavatı seni. Tipsiz pezevenk seni. Şeklini siktimin oğlu. Senin karını sikerim. Karını Fako. Beri bak beri beri. Amına koyduğumun alan.
Hayran eder aşk versin, şems gibi yoldaş versin, sultanlar kemale ersin, ersin Mevla.